Var var. Var var. Ne yapayım? Ne var? Var var.
Yesinler, amanın oynasın, eller.
Bu hikayelerle gençler, çocuklar, yetişkinler hem gülermiş hem de hikaye ederler. Bir bir adam yaşarmış. Bekir Usta çiviciymiş. Ama yaptığı çiviler memleketin her tarafına nam salmış.
Bekir Usta sen misin?
Bekir Usta. Buyurun benim. Evet, Bekir Usta benim.
Aa, Bekir Usta, yaptığın çiviler memleketin her tarafına nam salmış öyle mi?
Ya o Bekir Usta neye uğradığını şaşırmış çocuklar. Kafasında saç kalmamış. Kel bir padişah bir görseniz var. Saraya doğru yol alır.
Benim yarın doğum günüm. Yarına kadar bana yüz hanım da yardım etse, çocuklar da yardım etse ancak yaptım. Yapmadı kellen gider.
Sabaha karşı yapacağız, çok çalışacağız,
Sabredeceğiz.
Çocuklar merhaba, nasılsınız? Bir alkış almaz mıyım? Benim adım ne? Bunun adını bilen var mı? Söyleyin bakalım hep beraber üçte geliyor. Dur ben bunu nasıl uyandıracağımı biliyorum çocuklar. Yani bana bir... Bak seni bekliyorum burada. Bak bir sürü çocuk da bekliyor burada. Ben seni istedim var ya. Yar bana bir eğlence aman. Önünde böyle olur kurma. Ben seni görünce bahtiyar olurum. Ben de seni görünce ihtiyar. Şimdi çocuklar gelin. Kuru fasulyenin faydalarında. Hacı bak sen beni kurtar. Hacı bak defol şuradan.
Ee, Hacivat ya o zaman ben de kitap okuyayım, ben de şarkı söyleyeyim ya. E, tamam bey. Kedi köpek besliyor musun? Ee, Hacivat bir düşüneyim. Ee, benim evimde tam iki tane kedi var. Ee,
Söyleyelim mi? Hep beraber.
Merhabalar, ben Türk Halk Bilimi Doktoru Rugeş Demir. Bugün de Kastamonu merkeze bağlı bir köye konuk olduk. Ee, biz bu okulda Karagöz gösterisi sunduktan sonra ardından bir meddah gösterisi sunduk. Ayrıca e, çıkarmış olduğumuz kitaplarda çocuklara e, dağıttık. Gittiğimiz yerlerden de çocuklardan besleniyoruz. Onlardan dinlediğimiz hikayeleri de kitaplaştırıyoruz. Bu şekilde işte Anadolu'nun farklı yerlerine giderek e, bu kitapları da farklı yerlerdeki çocuklara e, dağıtıyoruz. Bu şekilde kültürel değerlerimizin ve miram, mirasımızın bir parçası olan Karagöz ve meddahlık geleneğini aktarmaya, tanıtmaya çalışıyoruz.
Sıraya geçin bak, şöyle sırada dur. Şöyle tek tek. Bak tek sıra.
Yaklaşık altı senedir otuz beş ilde e, sayısız gösteriler yaparak e, bu şekilde bu sanatın e, gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlıyorum. Hem bir folklor araştırmacısı olarak hem bir Türk Halk Bilimi doktoru olarak biz bu alanı gönül e, verdik. Gösteri için gittiğimiz yerlerde de sadece gösteri yapmakla sınırlı kalmıyoruz. Bu şekilde biz o bölgenin masallarını, hikayelerini derliyoruz. Bu, bu derlediğimiz hikayelerin kaybolmaması için kitaplaştırıyoruz. Bu şekilde aslında e, kültüre önemli derecede bir etki yaptığımızı düşünüyoruz.
Olur. Tamamdır hocam.
Ee, Karagöz'ü Hacivat daha önce canlı izlemiştim ama Meddah daha önce hiç izlememiştim canlı olarak. Ee, çok güzeldi. İzlemek çok keyif verdi bana.
Bugün Hacivat'ta Karagöz'ü izledim. Ee, çok güzeldi.